Sevgili öğrencilerim, bu videomda sizler için divan şiirinde akımlar konusunu işleyeceğim. Öncelikle şöyle, Türki basit, sebki hindi ve bir diğeri mahallileşme akımı, ondan sonra Encümeni şuara akımları divan edebiyatı deyince aklımıza gelmesi gereken akımlardır. Öncelikle kelimeleri tahlil ederek gitmeyi ben tavsiye ediyorum. Şöyle Türki basit deyince kafanızda bir şeyler canlansın. Acaba bu ne olabilir? Basit diyor, Türki diyor. Şöyle düşün, basit Türkçe. Anlaştık mı? 15 ve 16. yüzyılda divan şiirinde görülmüştür. Aydınlı Visali 2018 AYT sorularında bu tarz sorular vardı. Bizzat girdim o sınava ben. Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalardan kaçınmayı hedefler. Divan şiirindeki mazmunlar yerine halk şiirindeki mecaz ve deyimlerden yararlanmayı faydalı bulur Türki basit temsilcileri. Edirneli Nazmi, Aydınlı Visali, Tatavlalı Mahremi buna örnek gösterilir. Sebki Hindi dediği, yani Sebki Hindi ile ilgili devasa kaynak bulabilirsiniz dostlar. Devasa kitaplar, devasa mazmunlar, devasa, yani aklınıza ne geliyorsa düşünün artık. Sebki Hindi o derece bir akım. Hint üslubu, Hint tarzı anlamlarına gelir. Türk şiirine 17. yüzyılda görülmeye başlanmıştır. Gazel alanında etkili olmuştur. Aşırı hayalcilik, güç anlaşılma, acı, ıstırap, zıtlık, kısa ve özlü anlatım vardır Sebki Hindi'de. Yeni kelimeler, Arapça, Farsça terkipler, araç olarak tasavvuf kullanılmıştır. Neşati, Fehim, Naili Kadim, Şeyh Galip bu Sebki Hindi akımından faydalanmışlardır. Sebki Hindi akımı kendi arasında üç koldan gelişiyor. İran kolu, İfrati kolu, Hint kolu diye. O çok da önemli değil. Ben size Sebki Hindi dediği zaman sizin bilmeniz gereken anlam derinliği, bilinmeyen, çözülmeyen anlam diye bilirseniz sizin için çok iyi olur. Bir dakika. Şöyle kamera biraz sıkıntılı gibi geldi bana. Mahallileşme akımı. Yerli ve mahalli konulara yer veren bir akımdır. Şiirde İstanbul ağzına ve İstanbul edebiyatına yaklaşma amacı vardır. Halk deyimleri, halk söyleşilerine yer verilmiştir. Divan şiirinin soyut dünyasından somut bir dünyaya geçilmiştir. Mahallileşme. Mahallileşme akımında beni en çok etkileyen Nedim'in İstanbul tasvirleri. Aslında mahallileşme dediği ne biliyor musun dostlar? Diyor ki ya arkadaş diyor, burada diyor Bir diyor çizilmemiş diyor resim gibi İstanbul dururken, anlatılmamış bir eser gibi İstanbul dururken sen ne diye gidip başka bir İran'ı, başka bir yere anlatıyorsun diyor. Sen oranın güzelliğinde ne buluyorsun? Nedim'in özellikle İstanbul meydan tasvirlerini efsane. Bu mahallileşme akımı. Bir çeşit Türki basit diyebiliriz. Ama bu daha çok İstanbul çevresini anlatıyor. Yani İstanbul çevresi deyince aklına birinci numarada Nedim, Enderun Vasıf, Baki, Nevizade Atayi, Bosnalı Sabit gelir aklına. Zaten bu isimler de acayip derecede şeye kaymışlardır. İstanbul sevdalılarıdır. Beyoğlu tasvirleri, hani onlar da, yani bu mekan tasvirleri mahallileşme akımı. At tasvirleri falan var mahallileşme akımı deyince aklınıza gelsin. Encümeni şuara. Encümeni şuara dediğim bu artık batıya doğru kaydığımız dönemlerde, anlaştık mı dostlar? Eski edebiyat zevki sefasını, yani eski edebiyatın verdiği şaşayı, eski edebiyatın verdiği ortamı devam ettirmek isteyen kişilerin Hersekli Arif Hikmet Bey'in evinde toplanıp edebi sohbetler yaptığı ortama verilen isimdir. Encümeni Şuara topluluğunun şöyle bir özelliği var. Naziriciliği önemsemiştir. Nazirecinin tanımını yapmıştık daha önceden. Bir şairin şiirine ben de senin gibi yazarım, ben de seninki gibi benzerini yazarım demektir nazirecilik. Yeni tema arayışına girmişlerdir. Encümeni Şuara şairleri ortak şiirler kaleme almışlar. Leskofçalı Galip, Osman Şems, Hersekli Arif Hikmet, Ziya Paşa, Namık Kemal, Ziya Paşa ve Namık Kemal size soruda şaşırtıcı bir şekilde gelir. Nasıl gelir? Encümeni Şuara topluluğunda değildir diye gelir. Şak Namık Kemal'i verir seçenekte de hemen sen de dersin Namık Kemal. Namık Kemal gençlik döneminde Encümeni Şuara topluluğuna girmiştir. Ta ki Şinasi ile tanışana kadar, Şinasi'nin eserlerini okuyana kadar yeni edebiyata ilgi duymuştur Şinasi'yi tanıdıktan sonra. Anlaştık mı dostlar? Bu şekilde Encümeni Şuara topluluğunda tamamladık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.